Sayın Rektörümüz, bize Bulgaristan'da staj imkanı sağladığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Rektör hocam, selamınızı aldım. Beni buraya gönderdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Sizin bir özelliğiniz de AB ülkelerinde staj imkanı.
Evet.
Kısaca ondan da bahseder misiniz?
Müthiş bir başlık.
Evet, aslında üniversitelerin uluslararasılaşma noktasında çok ciddi yarışları var. Ama Çankırı Karatekin Üniversitesi bu yarışta apayrı bir yerde. Özellikle son 3 yılda Erasmus projelerinde Türkiye'de sürekli derece yapmakta. Mesela KA 171 projesinde 2021 yılında Türkiye'de bütçe bazlı projelerde Türkiye birincisi. 2023'teki proje sayısında Türkiye'de ilk 5'e giren bir üniversite. Dolayısıyla gelen öğrencilerimizi biz Erasmus hareketliliğine katılması noktasında ciddi desteklerimiz söz konusu. Ve aynı zamanda Avrupa Birliği ülkelerinden gelen talepler doğrultusunda staj imkanı tanıyoruz. Biz öğrencilerimizi staj imkanı tanıdığımızda onların vizelerini, kalma, barınma problemlerini, ulaşım problemlerini de çözecek şekilde öğrencilerimizi AB ülkelerinde staj ve eğitim görmelerine neden oluyoruz. Yine aynı şekilde Erasmus'ta hem personelimizin hem öğrencilerimizin eğitim hareketliliğinde Türkiye'de öğrenci sayısını da dikkate alacak şekilde ifade ettiğimizde her zaman ilk 30'larda, ilk 20'lerdeyiz. Bu bizler için çok önemli bir başarı ve biz istiyoruz ki bu potansiyelimizden bizi tercih edecek tüm öğrencilerimiz katkı almalı.